Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Ee, diğer videoda Şen abla bize bu güzel kulisi hazırladı demiştim. Aynayı ve masayı yapmıştı demiştim. Şimdi bize ne yapacak biliyor musunuz? Çok güzel rengarenk makyaj malzemeleri. Bir tane şu pembiş allık fırçasını görüyorsunuz değil mi elimde? Hemen kaptım ben bunu, kendime aldım. Artık makyajımı bununla yapacağım Şen abla, kusura bakma. Bakın masanın üstünde ruj paletleri, far paletleri, allıklar, oje bile var. Bunların yapımını seyretmek istemez misiniz arkadaşlar? O zaman şimdi hemen oturalım koltuklarımıza ve makyaj malzemelerinin yapımlarını izleyelim. Hadi bakalım.
Hatırlarsanız daha önceki videomuzda makyaj masası yapmıştık gelinler için. E, makyaj masasının üstü çok boş geldi bana. Onun için şöyle birkaç tane makyaj malzemesi yapacağım. Daha önceden bir iki tane yapmıştım. Ruj, allık ve fırça. Şimdi e, far paleti, ruj paleti yapmak istiyorum. Onları da sizle birlikte yapacağım. Bunun için yine böyle e, kil aldık. Renkli killer var. Beyaz, kırmızı, mavi. İstediğiniz renkleri alıp e, benim yaptığım gibi küçük minyatür makyaj malzemeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım bakalım minik minik nasıl çıkacak o küçücük makyaj malzemeleri. Evet, şimdi maviden paletimi hazırlayacağım. Makyaj malzemelerimin paletleri mavi yapacağım, renkli. Bunlar kuruyor havayla, fırınlamaya gerek yok. Yumuşak sünger gibi oluyor bu. Bir de çok hafif. Diğer e, killerden daha farklı. Şöyle fırça arkasıyla yuvarlak olan bir şeyle far yerlerini açıyorum. Bu paletim. İçine renkler yerleştireceğim. Far paleti yapıyorum. Evet, paletimi hazırladım. altı tane farklı renk koyacağım palete. Far paleti yapacağız. Şimdi kırmızı aldım bir tane. Minik böyle yuvarlıyorum elimde. Biraz daha küçülteceğim. Evet, ilk rengimi yerleştirdim. Şimdi minicik bir pembe alacağım. İkinci rengimi de yerleştirdim paletime. Fazla rengim yok. Renk karıştırarak renk elde etmeye çalışacağım. Farklı renkler. İsterseniz bunların üstüne sim de dökebilirsiniz. Simli farlar yapabilirsiniz. Evet, şöyle biraz açık turuncu gibi oldu bu. Bunu da kullanacağım şimdi far paletine. Birazcık daha küçültüyorum.
Evet, üçüncü rengi de koydum. Şimdi böyle bir de sarı renk ekliyorum. Bir de yeşil ekleyeceğim. Büyük geldi, küçültüyorum birazcık. Evet, far paletim hazır. Gördüğünüz gibi istediğim renklerden bir palet hazırladım. Kuruyacak bu. Profesyonel makyaj malzemelerinde böyle paletlerle çalışılır. Far paleti hazırlanır. Biz de masamızın üstüne yerleştireceğiz. Şimdi e, allığımız var, rujumuz var. Birkaç tane daha makyaj malzemesi hazırlayınca makyaj masamızın üzeri dolmuş olacak makyaj malzemeleriyle. Bir tane de oje yapalım. Pembe oje. Evet, üçgen şeklinde yapıyorum. Beyazdan da üzerini yapacağım. Evet, ojemiz de hazır. Şöyle küçük pomponlardan da makyaj süngeri koydum yanına. Rujumuz, fırçamız, allığımız hazır. Kurumuş bile. Evet, kuruyunca daha rahat oynayabilirsiniz arkadaşlar bunlarla. Evet, şimdi bir tane daha böyle kap yaptım. Bunun da üzerine evalardan simli allık yapacağım. İki renk kullanacağım eva. Evet, paletim hazır, kutum. Evet, şimdi şöyle küçük yuvarlak çizeceğiz ve keseceğim sonra. Hatta şöyle bastırayım. Eva kolay desen alıyor, yumuşak olduğu için. Şöyle küçük yuvarlak. Bir tane de farklı renkten şöyle keseceğim şuradan küçücük. Evet, makyaj malzemelerimiz hazır. Ben bu arada böyle küçük bir tane e, parfüm şişesi yaptım. Boncuk koydum. Boncuğun üstüne küçük bir gül vardı. Onu ekledim. Evet, simli paletimiz, far paleti, allığımız, fırçamız. Fırçanın üstüne bir iki tane taş ekledim yine. Rujumuz, e, ojemiz ve pompondan sünger koydum. Bir tane de böyle kalp yaptım. Şimdi yine böyle bir boncuk buldum. Ne yapabilirim diye düşünürken masanın üstüne vazo olabilir dedim. Şöyle e, içine bir iki tane gül koyabilirim renklendirip. Sonra makyaj masasının üzerine yerleştirebilirim bunları. Evet, şunu da yapalım. Sonra malzemelerimizi masamızın üzerine yerleştirelim.
Malzemelerimizi yerleştirdik. Paletlerimiz, fırçamız, allığımız, parfüm şişemiz, çiçekler ve vazo da hazır. Evet, her şey hazır. Artık sırada makyaj yapımı var arkadaşlar. Evet, yeni videolar çok yakında. Oyuncak Butiğim kanalını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.